YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuç ile muhteşem bir tarif hazırladım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için 700 gram taze gevrek havuç kullanıyorum. Havuçların kabuklarını soyduktan sonra kenara alıyorum arkadaşlar. Daha sonra rendemin kalın kısmıyla rendeleyeceğim. Bu tarifi mevsimi geldiğinde sık sık yaparım. Şu an havuçların en güzel, en lezzetli olduğu vakit, kesinlikle bu zamanı değerlendirelim arkadaşlar. Yiyenler içerisinde havuç olduğunu asla anlamayacaklar. Sizlerden ricam videomu atlaya atlaya gitmezseniz sevinirim. Çünkü bu tarifin önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Kaçırmanızı istemem. 700 gram havucu rendemin kalın kısmıyla rendeledim. Geniş bir tavama aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Toz şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ama 1 su bardağı yeterli olacaktır. Şekeri de ekledikten sonra havuç ve şeker karışımını ocağa alıyorum. Havuçlar ocakta yumuşarken hemen muhallebisini hazırlıyorum arkadaşlar. Derin bir tencereye 1 litre normal paket sütü ekliyorum. Dilerseniz günlük süt de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı dolusu un, 2 yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Ve ocağa koymadan önce bu karışımı karıştırıyorum bir çırpıcı yardımıyla. Çünkü ocağa direkt koyarsak hemen koyulaşır. Pütür pütür bir görüntü alır. Un ve nişasta eriyene kadar çırpıcıyla karıştıralım. Ve ocağa koymak için hazır. Sizlere şöyle havucun da kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şeker tamamen erimiş. Havuç suyunu salmış, tekrardan çekmeye başlamış. Bu aşamada bir 5-6 dakika daha ocakta tutacağım ve ocağın altını kapatacağım. Havuçların suyunu tamamen çekmesi lazım. Kesinlikle atlamayalım.
Ocaktan indirmeden önce birkaç damla normal sıvı yağ ekledim. Bu şekilde de 5-6 dakika pişirip ocağın altını kapattım. Muhallebimi görüyorsunuz arkadaşlar. Koyulaşana kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika böyle karıştırmaya devam edip ocağın altını kapatıyorum. Ve pişen muhallebimin üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum arkadaşlar. Ocağın altını kapattıktan sonra çırpıcımla tekrardan karıştırıp kenara alacağım. Ara ara karıştırın, üzeri kabuk tutmasın. Bu muhallebiyi dilediğiniz tatlılarda, pastalarınızda ya da borcama dökerek de tüketebilirsiniz. Ve bu aşamada 15-20 tane petibör bisküvi kullanıyorum. Dilediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz ama petibör herkesin evinde vardır. Oldukça da fiyatı uygun. Robot olur, çekiciniz olur ya da benim gibi böyle bir merdane yardımıyla bisküvileri ezelim. Altına temiz bir örtü serdiğinizde bu iş daha da kolay olacaktır arkadaşlar. 1-2 merdane darbesiyle un ufak oluyor. Ben genelde bisküvileri bu şekilde eziyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve bir su bardağı da ceviz kullanıyorum. Cevizi de aynı yöntemle merdane ile eziyorum arkadaşlar. Çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde ezmeye dikkat edelim. Dilerseniz bıçakla doğrayabilirsiniz cevizlerinizi ya da bir öğütme makineniz varsa onunla öğütebilirsiniz ya da benim gibi bu şekilde merdanenizde kolaylıkla ezebilirsiniz. Ve ocaktan havuçları aldım. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti. Havuçlar yumuşadı. Bu aşamada üzerine sıcakken ezdiğim bisküvileri ekleyeceğim. Cevizini ekleyeceğim. Bisküvi çok güzel lezzet verecektir. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenler içerisinde havuç olduğunu asla anlamayacaklar. Hem çok bereketli, çok da ekonomik bir tarif. Yıllardır yapmış olduğum bir tariftir. Mevsimi geldiğinde sık sık misafirlerime bu tarifi yaparım. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Benim de özellikle kışın çok severek tükettiğim, sevdiğim bir tatlıdır. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tamamen havuç, ceviz ve bisküvi karıştıktan sonra borcama alacağım. Herkesin evinde olan standart bir borcam kullanacağım. Orta boy borcam. Dilerseniz daha büyük borcamda da hazırlayabilirsiniz ama o zaman havuç ve bisküvi miktarını biraz arttırmanız lazım. Aksi takdirde ince olacaktır. Bir kaşık veya spatula yardımıyla havuçların üstünü dümdüz olacak şekilde yayalım. Dilerseniz bir spatula ya da düz bir kaşıktan yardım alabilirsiniz. Tamamen düzledikten sonra hazırlamış olduğum muhallebiyi döküyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Tekrardan spatulamla düzledikten sonra üzerine krem şanti hazırlayacağım. Bir paket krem şanti yeterli gelecektir. Bir paket krem şantiye 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Çırpıcımla katılaşana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Buzdolabında 1 saat beklettikten sonra üzeri tamamen soğuyan tatlımızın üzerine krem şantiyi süreceğim. Ve buzdolabından çıkardım. Tamamen buz gibi soğudu. Bu aşamada buzdolabında beklettiğim krem şantiyi de üzerine sürüyorum. Aşama aşama gözükse de gerçekten çok kolay, çok pratik bir tarif. Kolaylıkla yapabileceğiniz, ilk defa mutfağa girenlerin bile yapabileceği hem çok lezzetli hem çok bereketli bir tarif.
Kanalımda, sayfamda bu ve bunun gibi birçok tarifime ulaşabilirsiniz. Videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu şekilde kanalımın büyümesinde bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Son olarak da üzerini spatula ile düzledikten sonra dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Hindistan cevizi ve Antep fıstıklarıyla süsleyeceğim. Tamamen isteğe kalmıştır. Dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Son olarak da kenarında oluşan krem şantileri bir peçete yardımıyla temizliyorum arkadaşlar. Güzel bir görüntü olması için. Bol Hindistan cevizi serpiyorum. Gerçekten bu tatlıya çok yakışıyor. Sizlere tavsiyem, eğer vaktiniz varsa en az 2 saat buzdolabında bu tatlıyı bekletmeniz. Bekledikçe güzelleşecektir. Akşamdan hazırlarsanız daha da lezzetli olacaktır. Bıçak yardımıyla her tarafı eşit şekilde bölüyorum arkadaşlar. Toz Antep fıstıklarıyla süslüyorum. Hem görüntüsü hem tadı hem sunumu muhteşem bir tarif. Bir kere bu tarifi hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Hemen şöyle bir tane çıkartıp kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim tatlım bir gece buzdolabında bekledi. Gördüğünüz gibi kıvamı tam yerinde. Asla dağılma, parçalanma yok. Yiyenlerin havuç tadını alamayacağı çok lezzetli bir tarif. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde, videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.